Real Madrid Başkanı Florentino Perez, takımın İtalyan teknik direktörü Carlo Ancelotti ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ancelotti, Valladolid maçı dönüşünde Arda Güler'i oyuna geç almasıyla ilgili hata yaptığını kabul etti. Perez'in bu görüşmesi özellikle genç oyuncunun gelecekte daha fazla süre alması gerektiğini vurgulayan bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu gelişme sonrasında gözler Arda Güler'in önümüzdeki maçlarda alacağı süreye çevrildi. Real Madrid Başkanı Florentino Perez, takımın İtalyan teknik direktörü Carlo Ancelotti ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ancelotti, Valladolid maçı dönüşünde Arda Güler'i oyuna geç almasıyla ilgili hata yaptığını kabul etti. Perez'in bu görüşmesi özellikle genç oyuncunun gelecekte daha fazla süre alması gerektiğini vurgulayan bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu gelişme sonrasında gözler Arda Güler'in önümüzdeki maçlarda alacağı süreye çevrildi. Real Madrid Başkanı Florentino Perez, takımın İtalyan teknik direktörü Carlo Ancelotti ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ancelotti, Valladolid maçı dönüşünde Arda Güler'i oyuna geç almasıyla ilgili hata yaptığını kabul etti. Perez'in bu görüşmesi özellikle genç oyuncunun gelecekte daha fazla süre alması gerektiğini vurgulayan bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu gelişme sonrasında gözler Arda Güler'in önümüzdeki maçlarda alacağı süreye çevrildi.